Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tarih 14 Ağustos 2024. Hatırlayan varsa oğul olarak gelen arımızı kontrol etmek istiyorum. Uzun süredir bu arıyı kontrol etmedim. Bakalım durumu nasıl. Bu sene çok kurak geçen bir yıl. Ne yazık ki arılar şu anda su ihtiyaçlarını karşılamak için sadece uçuyorlar. Etraftan herhangi bir nektar gelen yok. Sıcaklar 40 derece civarı. 1-2 aydır böyle devam etmekte. Yağmur yok. 2-3 aydır yağmur yok. Arılar yavru kesme derecesine gelmişti. Bakalım bu arının durumu nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. En son bu arıya video çekmiştim. Ondan sonra bir daha kontrol etmedim. Büyük ihtimal zayıflama olması gerek arada. Güzel bir çıta bal var. Bu tarafta biraz arı var. Çok güzel balı var. Genelde ben alt kattan bal süzmüyorum. Hiçbir kovanımdan. Bal sıkıntısı yaşanmaz. Kış günü yiyecek sıkıntısı. Çok güzel bal toplamış. Ama yavru yok. Evet. Yavrulu kısma geldik. Yavru var bu tarafta. Bu tarafta da mevcut. Diğer çıtamıza bakalım. Burada da yavrusu var.
Ana arı yumurta atmış mı? Evet, yumurta var ama ne yazık ki bence yeterli değil. Şimdi bu aylarda olan yavrular bizi kışlatacak olan yavrular, arılar. Evet, burada da yavrusu var. Polen. Yer yer boşlukları var. Şimdi gördüğünüz gibi bu arada hiçbir şekilde bal sıkıntısı yok. Düşünebilirsiniz ki beslemeye de ihtiyaç yok bu arının. Zaten yok stok ihtiyacı falan. Arı mevcudu azalmış. Daha havalar dediğim gibi çok sıcak. Azıcık daha serinledi mi çıta alınabilir bu arıdan. Ama şimdi yapmamız gereken başka bir şey var. Yemlik. Şimdi diyebilirsiniz ki hani bu arıda bal çok güzel, stok sıkıntısı yok. Neden besleme yapacağız? Ben bu arıya besleme yapacağım. Sarıca arı da geldi bu arada. Ben bu arıya gördüğünüz gibi ballı şurup. Balı biraz hani içebilecek şekilde getirecek kadar su ekleyip arılara veriyorum. Ben zaten beslemeyi balla yapıyorum arılarıma. İlk baharda ise besleme yapmıyorum desem yeri var. Zayıf kovanlarım varsa, açlık sıkıntısı olan varsa onlara. Zaten bu yıl kovanlarımda bir iki kovan dışında stok sıkıntısı olmayacak. Onlara da stok için beslemeyi bir hafta sonra falan yaparım. Şimdi ben var ya şu kadar olma fazlayla gördüğünüz kadar ne kadar bu? Bir 80 100 anca.
Bu arıya bir hafta boyunca her akşam imkanım olursa, imkanım olmazsa iki akşamda bir, hava tam kararmaya yakın yüzer yüzer bir besleme yapacağım. Bakalım yavru durumunda bir fark olacak mı? Sonra yeniden videosunu paylaşırım. Diğer arılarımdan birisi yavruyu kesmişti. Bu şekilde besleme yaptım bir hafta boyunca. Şu an 2-3 çıtada, zaten üst tarafları ballı. 2-3 çıta olmak üzere yavrusu var. Hatırlatma yaparım. Akşam vakti gün batmaya yakın ki yağmayı ortadan kaldıralım. Eğer sabah erken veya sıcakta gündüz vakti yaparsak o arının yağmaya uğrama ihtimali çok yüksek olur. Akşam vakti gün batımına yakın, hani arılar az da olsa dışarı çıkma imkanı olsun yine. Bu yağmayı riskini en aza indirir. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Arı dostu olarak kalın. Beni takipte kalın. Hoşça kalın.